Sokrates, şimdiye kadar bu ismi hepimiz duyduk. Antik Yunan'da yaşadığı belki de çoğumuz tarafından biliniyordur. Ancak kim arkadaş bu Sokrates? Nedir bu Sokrates'in olayı? Nedir bu savunması? Bu adamın gizemi ne? Felsefeci mi? Öğretmen mi? Peygamber mi? Kim bu Sokrates? Sokrates aslında çok havalı biri. Neden mi? Çünkü mesela yaşadığı toplumda hakim olan demokrasi sistemini hiç çekinmeden yerden yere vurabiliyordu. Atina için tam bir baş belasıydı. Onlara göre bir asiydi. Hatta aykırı fikirleri gençlere öğretiyor, onları yoldan çıkarıyordu. Tabi bunların hepsinin aslında ona atılan bir çeşit iftira olduğunu biliyoruz. Ancak gelin biz yine Sokrates'in kendi sözlerinden onun kim olduğunu şöyle bir bakalım. Sokrates çıkarıldığı mahkemenin huzurunda şu sözleri söyler. Benim durumumu şöyle de tanımlayabiliriz. Ben şehre at sineğinin ata yapıştığı gibi yapışmışım. Bu at büyük ve soylu bir at olabilir. Fakat cüssesi nedeniyle miskindir ve arada bir at sineğinin ısırması onu kendine getirir. Bence Tanrı da beni şehre tıpkı bu şekilde bağlamıştır. Ben de şehirde dolaşıp milleti ısırmaya, uyarmaya ve her birinizin ayıbını yüzüne vurmaya, nerede olursanız olun gün boyunca üzerinize bir sinek gibi konmaya devam ediyorum. Size benim gibisi bir daha gelmez beyler. Eğer benim şu nasihatimi dinleyecek olursanız beni affedersiniz. Belki şimdi tıpkı uykudan uyandırılmış biri gibi öfkelisiniz ve Anitos'a uyarak bana bir tokat atıp günümü göstermek isteyebilir ve beni kolayca öldürebilirsiniz. Fakat şayet Tanrı size acıyıp aranıza sizi ısıracak bir başka sinek daha göndermezse hayatınızın geri kalanını miskin miskin pinekleyerek geçirirsiniz. İşte Sokrates kendisinin bu şekilde bir çeşit uyandırıcı olduğunu ve Tanrı tarafından gönderildiğini söylemekteydi. Eminim ki bu tanım size tanıdık gelecektir. Sokrates'in bu tanımlamaları onun bir peygamber olup olmadığını tartışmamıza olanak veriyor. Ancak bu tamamen farklı bir konu ve bu konuyu farklı bir videoda ele alalım. Eğer bu video izlenirse, like ve yorum gelirse ben de söz Sokrates bir peygamber miydi konulu videoyu çekip atacağım. Sokrates aslında gençlere hitap ediyordu. Yani o dönemlerde sofist adı verilen bir çeşit öğretmenler grubu vardı. Bu öğretmenler gençleri eğitiyor ancak bunu belli bir para karşılığında yapıyordu. Yani özel ders vermek gibi bir şey bugün açısından düşünürsek. Dolayısıyla oldukça yüksek prestijleri vardı. İşte tam bu durumda Sokrates diye bir adam çıkıyordu ve özel tartışma yöntemleriyle bu burnu havada kendini bir şey zanneden sofistleri tartışmalarıyla alt ediyordu.
Gençler de doğal olarak Sokrates'in peşine takılıyorlardı. Sürekli onunla sohbet etmek, ondan bir şeyler kapmak, öğrenmek istiyorlardı. Sokrates bu gençlerden para almıyordu. E tabi bu durumda sofistleri bin kat daha fazla kızdırıyordu. Çünkü hem onları tartışmalarda yeniyor hem de gençlerden para almayarak onların öğrencilerini elinden almış oluyordu. Ancak Sokrates bir sofist değildi. Aksine sofistliğe tepki olarak var olmuş birisi gibiydi. Gençler de yeni şeyler öğreniyor ancak gençlerin ailesi Sokrates'in onları yoldan çıkardığını iddia ediyordu. Aslında girmeyeceğim dedim ama şunu da belirtmem gerekiyor. Belirtmeden geçemiyorum. Ee, İslam'ın ilk yıllarında gerçekten Muhammed gençlere daha çok hitap ediyordu ve onlara öğrettiği şeyler gençlerin ailesi tarafından zararlı bulunuyordu. Hiç hoş karşılanmıyordu. Bu gençlerin ailesi Muhammed'in onlara zararlı şeyler öğreterek gençleri yoldan çıkardığına, dinsizliği, sapkınlığı öğrettiğine inanıyorlardı. Bu durum aslında çok benzer ve yeri gelmişken de belirtmek istedim. Gerçekten de baktığımızda Sokrates gençlere hitap ediyor ve gençlerin ailesi Sokrates ya çocuklarımızı yoldan çıkarıyor falan, ona dinsizliği işte sapkınlığı falan öğretiyor gençlere falan diyorlar Sokrates için. Bu tarafta Hazreti Muhammed'e bakınca da ya bu Muhammed işte gençlerimizi işte yoldan çıkarıyor, sapkınlığı, dinsizliği <laughs> öğretiyor falan diyorlardı. Bu çok benzer bir şey aslında. Çok ilginç bir konu ama bir dahaki videoda bu konuya değineceğiz biz. Dediğim gibi Sokrates hem sofistleri hem de Atinalı aileleri karşısına almıştı bir kere. Demokrasiden kötü bir şekilde bahsetmesi de cabasıydı. Atina'ya büyük zararları dokunan Alkibiades ve Kriatas'ın da hocasıydı. Yani Atina Sokrates'e iyice kurulmuştu. Tabii o dönemde bir af yasası çıkarıldığından Sokrates vatana ihanete teşvikle falan suçlanamıyordu. Bu suçlamalarla karşı karşıya gelmiyordu. Daha çok uydurma bir takım suçlamalar kendisine yükleniyordu. Sokrates onlara göre şehrin tanrılarına inanmıyor, yeni tanrılar icat ediyor, bunları öğretiyor ve gençliği yozlaştırıyordu. Sokrates herhangi bir eser kaleme almadı. Bize ulaşan bir yazısı yok. Onun kim olduğunu, nasıl birisi olduğunu biz öğrencileri Platon ve Ksenofon'dan öğreniyoruz. Öte yandan Sokrates'in hayatına baktığımızda onun Atina'nın bir yurttaşı olarak vatani görevleri gayet düzgün bir şekilde yerine getirdiğini görmekteyiz. Örneğin kendisi Peloponnesos savaşlarında yer almış, bir arada bir mahkemenin meclis başkanlığını yapmıştır. Yani kendisine atılan iftiralar görüldüğü gibi yersizdir, uydurmadır. Peki bu Sokrates'in olayı neydi? Yani bu adam ne yapıyordu tam olarak? Bu adam insanların en iyi şekilde düşünüp yaşayabileceğine odaklanan felsefi içerikli ilginç soruları gençlerle tartışmaktaydı. Aslında çok temel olarak yaptığı şey buydu. Pozitif bilimler diyebileceğimiz o zamanın doğa bilimlerine pek haz etmiyordu. O taraklarda çok bezi yoktu. O daha çok fikirsel, felsefi bir düşünce şeklini benimsemişti. Bir de yöntem geliştirdi ki ondan sonra bu yöntem Sokratik yöntem olarak anılacaktı. Bu da insanlara bir şeyler öğretmenin en doğru yönü onlara doğru sorular sorarak karşılıklı diyalog halinde konuşma yoluyla yapılması yöntemiydi. Yani birine bir şey öğretiyorsanız ona doğru soruları sorarak karşılıklı konuşursanız o kişiye o e, öğretmek istediğiniz şeyi çok başarılı bir şekilde öğretebiliyordunuz. Bu yöntemi kullanarak pek çok kişiyi tartışmalarda da alt edebiliyordu. Kendisi oldukça renkli, eğlenceli, esprili ve zeki, ince zekaya sahip e, birisi olarak kaynaklarda geçer. Gerçekten çok ama çok ince bir zekası vardı. Bu yüzden de gençler onun peşini asla bırakmıyordu. Ondan sürekli yeni bir şeyler öğrenmek istiyorlardı. Onun bir okulu yoktu. Platon'un biliyorsunuz bir akademiyası var. Ama Sokrates'in böyle bir okulu yok. Peşine takılan gençlerden para da almıyordu. Hatta bu sebepten iyice de fakirleşmişti. Yani kendisi o günün sofist takımından değildi. Esasında tam olarak bu sofist takımına bir tepki duyuyordu. Yani bizzat bizatihi Sokrates'in kendisi o gün Atina'da bulunan sofistlere bir tepkiydi. Onun varlığı sofistlerin varlığıyla karşıydı. Hani mıknatıs artı artıyı yan yana koyarsınız iter. O aynen sofistler ve Sokrates de bu şekilde bir e, ilişkiye sahipti. Kendisini en marjinal yapan şeylerden birisi demokrasi hakkındaki iğneleyici konuşmalarıydı. Çoğu insanın öyle derinlikli bilgiye, anlayışa, birikime sahip olmadığını düşünüyordu. Dolayısıyla bu vasıfsız insanların neden ülkenin geleceği hakkında karar verme yetkisine sahip olduğunu soruyordu. Yani bu işten anlamayan, ilgilenmeyen, politika ile hiçbir ilgisi, ilişiği olmayan, kafası da basmayan insanların oy kullanmasını doğru bulmuyordu. Yani buna Aysun Kayacı'nın çobanın oyuyla benim oyum bir mi sözüne benzetebilirsiniz. İşte bu sözü tarihte ilk söyleyen kişi Sokrates'tir. Ancak Sokrates'in amacı üzümü yemek değil, biraz da bağcıyı dövmekti. Kendisi eleştirmeyi seviyordu. Yani Atina o dönem e, demokrasi yerine farklı bir yönetim şekliyle E, yönetilseydi Sokrates mutlaka bu yönetiminde açıklarını bulacak ve onlara acımasız bir şekilde eleştirecekti. Yani direkt olarak demokrasiye karşı değildi. Bu sistemdeki eksiklikleri ve hataları eleştiriyordu. Ancak mahkeme sürecinde tabii bu demokrasiye karşı söylediği sert şeyler aleyhinde kullanılacaktı. Ve o meşhur mahkeme aslında bir gün sürdü. Bu mahkemede Sokrates halka karşı kendini savundu. Bu savunmada onun öğrencisi Platon tarafından Sokrates'in Savunması adlı eserle somutlaştırıldı.
Bugün siz bu eseri okursanız mahkeme sürecini öğrenirsiniz. Sadece mahkeme de değil, Sokrates'in fikirlerini ve ne kadar sağlam bir tartışmacı olduğunu da görürsünüz. Yine Sokrates'in öğrencisi olan Ksenofon da onun bu mahkeme savunmasına yer vermiştir. Hatta meşhur bir söz vardır. Sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez diye. İşte bu söz de Ksenofon'un eserinde geçer. Yani Sokrates'e aittir. Atina mahkemelerinde sık sık ölüm ve sürgün cezaları verilirdi. Hapis cezası öyle çok yoktu. Bu sebepten dava edilen kimseler ağlar, bağırır, çağırır, kendini acındırır. Hatta çocuklarını jürilerin önüne çıkararak işte bunlar sahipsiz kalacak, bunlar şu duruma düşer, bu duruma düşer şeklinde kendisini acındırdığını görüyoruz. Ancak bu gibi çok alışıldık olağan sahnelerin Sokrates'in mahkemesinde olduğunu görmüyoruz. Sokrates en iyi savunmanın hücum olduğunu düşünüyor ve kendi yöntemiyle, tartışmacı üslubuyla kendisine suç itham edenlere taarruz ediyor ve hatta bu iddiacıların ne kadar tutarsız ve anlamsız iddialara sahip olduklarını göstererek onların iddialarını tamamen yerle bir ediyor. Sonrasında kendisinin Atina'ya olan hizmetlerini anlatıyor ki bu aslında mahkemelerde çok görüldük bir şeydir. İnsanlar kendilerinin geçmişte şehre verdiği hizmetleri, emekleri anlatır ki bu onlara mahkeme süresinde ekstra bir e, fayda sağlayacaktır. Kendisinin Tanrı tarafından gönderilen Atina'nın iyileşmesini sağlayacak kimse olduğunu belirtiyor ve kendisini öldürmenin kolay olmakla birlikte büyük zararlar doğuracağını da ifade ediyor. Jüriden de bir hayli kişiyi ikna ediyor ancak bu yeterli olmuyor tabii. Ölüm cezası veya sürgün cezasından birisini seçmesi isteniyor. Aslında çoğu kişi sürgünü seçeceğini düşünüyordu ancak yaşı bir hayli ilerlemiş olduğundan kendisi bizzat ölüm cezasını seçti. Bu ceza zehirli bir içki olan baldıran otunun içilmesiyle uygulanıyordu. Sokrates de baldıran otunu içerek hayatını son verdi. Bu sahnelerin detaylarını yine vereceğim kaynaklardan okuyabilirsiniz. Platon'un anlattığına göre Sokrates dava sürecinde Atinalıların kendilerini öldürmesi sonucunda büyük bir miskinliğe kapılacaklarını belirtiyordu. Bu konuda bir kehanette bulunuyordu ki bu kehanette gerçekten tuttu aslında. Sokrates'in idamı tarih boyunca büyük mecralarda konuşuldu, tartışıldı. Kendisinin öğrencileri olan Ksenofon ve Platon oldukça faydalı felsefi silsileyi devam ettirdi ve gelecek nesillere ulaştırdı. Hatta bu gelenek hala günümüzde dahi devam ediyor. Mesela Ksenofon Roma dönemine ve hatta Rönesans'a oldukça damgasını vuran bir filozof. Zaten Platon gerek kurduğu akademiyası gerek verdiği eserleriyle günümüze ışık tutuyor. Yetiştirdiği öğrenci de Aristoteles'ti. Yani Platon'un öğrencisi Aristoteles antik dünyaya damgasını vurmuş Büyük İskender'in hocasıydı. İskender'in seferi sonucu Batı kültürü Helenizasyon ile doğuya taşındı. Dolayısıyla Sokrates kendi yaşadığı dönemden günümüze kadar inanılmaz bir şekilde tüm insanlığı etkilemiş oldu. Bu fikirler bir Batı felsefesinin de İslam felsefesinin de temel taşlarını oluşturdu. Evet, Sokrates böyle birisiydi özellikle. Videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.